Merhaba arkadaşlar. Köydeyiz ve köyde çok eskiden beri atılan çöplükleri toplanma alanları. İşte buralardaki metalleri falan topladım. Yalnız dere tepe olduğu için çok fazla video çekemedim ama çekmiş olduklarım hem bunlar var ve daha önceden götürdüklerim var işte. Değişik tenekeler falan var. Bir de el arabasının içerisine bıraktıklarım var. Yine tabi sağda solda küçük küçük parçalar bulunabiliyor. Onları toplamaya çalışıyorum. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Çünkü siz bunları seviyorsunuz, izlemeyi seviyorsunuz. Biz de toplamayı sevip satmayı seviyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, toplamış olduğumuz köydeki eski çöplük alandaki tenekelerin bir kısmı da bunlar. Evet, köylere gittiğiniz zaman, kendi köylerinize gittiğiniz zaman bu tür eski çöp alanları, çöplüklere baktığınızda birçok görüldüğü gibi teneke, hurda demir, alüminyum bulabilirsiniz. Som demir çıktı. En az 20 kilo. En az 20 kilo som demir çıktı. İşte buraya bırakmışlar. Daha sonra kullanmamışlar. Ve bu şekilde bir sürü malzeme çıktı. Bunları da kısım kısım götürebiliriz. Küçük araba var. Ondan dolayı bir kere de götüremeyeceğiz. Şunu kullanırlar. Her şeyi de satmayacağız tabii. Şurada eski yine tenekeler falan var. Köyümüzde eski kullanmış olduğumuz bir yapının üst katıydı. Hani ne var ne yok bilmediğimiz için çıktık ve bayağı bir her şey çıktı. Eski sandalyeler, demirler. Bir yandan da etrafa bakıyoruz. Bu şekilde bunları geri dönüşüme kazandıracağız. Sadece alüminyum kutu değil, birçok teneke parçaları var. Bunları da satacağız.
Aşağıda bir çöp alanı var. O çöp alanına da gidip yine toplama işlemine devam edeceğiz. Doğanın içerisindeyiz, köyün içerisindeyiz arkadaşlar. Çekimlere devam edeceğim. Evet arkadaşlar, köyde toplamış olduğumuz malzemeleri satmak için yola çıktık. Fakat toplama videolarını çekemedik. Şimdi karışık teneke var. Alüminyum var. Ve burada videosunda da görmüş olduğunuz gibi eski son demirlerden var. Bunlar bayağı bir ağır geliyor. İşte eski bal kutusu, zeytinyağı kutuları falan var. Bu şekilde bunları vermeyi düşünüyorum. Bunda ne varmış? Bunda da yine teneke, zincir, birçok malzeme bulduk. Bunları görüldüğü gibi bunları şimdi hurdacıya götüreceğiz. Bunları satacağız. Görüldüğü gibi birçok malzeme var. Toplama videosunu dediğim gibi köydeki şartlardan, engebeli araziden ve malzemelerin ağır olmasından dolayı toplayamadık. Şimdi içerisine de bakalım. İç kısmında da eski şu şekilde tellerden var. Mutfak telleri ve aynı zamanda alüminyum. Bakın alüminyum çaydanlıklar falan bulduk. Ve yine alüminyum görüldüğü gibi perde korneşleri var. Bu şekilde malzemelerimizi topladık. Yine köye gittiğimde yine bu malzemelerden var. Bunları yine toplayacağım. Toplarken de videolarını çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi engebeli arazi ve malzemelerin ağır olmasından dolayı iki elimi kullanmak zorundaydım. Bir türlü aksiyon kamerasını da denk yapamadım. Yani aksiyon kamerasını da ayarlayamadım. Ondan dolayı bu problemleri yaşadım. Ama bunları satıp size en iyi şekilde video sunmaya devam edeceğim. Siz de kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hiç uğraşmam mı? Direkt poşet anasam üzerine.
İçinde ne var biliyor musun?
Tamam.
2 kilo 600.
Tamam.
400 daha bunu söyle.
400 gelir mi ki? Biraz bakayım hele.
Gelmez de yani.
Bak 400 gelmemiş demek.
Ne hemen ama işte.
<laughs>
2 600 400 da işte bak.
400.
Tam 43 oluyor.
Tam 43.
Ha, 2 600 400.
Tamam.
Evet arkadaşlar, 40 kilo karışık hurda kilosunu 5,5 TL'den hesapladı ve 220 TL tuttu. Sert alüminyumlar ise bu güğüm dediğimiz bu soba üstünde su ısınmaya yarayan ve korneşlerde bulunan alüminyumu ise kilosu 26 liradan saydı ve 78 TL. Ve yuvarlak hesap 300 TL arkadaşlar kazanmış olduk. Kısa günü karı diyelim. Köyde sadece bir gün geçirmede bu kadar elde ettik arkadaşlar. Hem köyde hava almış olduk hem de para kazanmış olduk. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.